Merhaba arkadaşlar. Bugün fen bilimleri canlılar, canlıları tanıyalım konusundayız. Arkadaşlar şimdi başlayalım bakalım. Öglena. Öglena kamçısıyla dolaşan mikroskopik canlıdır. Bakın şu gördüğünüz Öglena'nın e, kamçısıdır. Bu da ke, Öglena'nın kendisidir. Amip insanlara hastalık yapar ve suda yaşar. Arkadaşlar mikroskopik canlılar da suda yaşar. Hepsi. Çünkü mikroskopik canlıları e, suda yaşa, yaşamak için üremişler. Küf mantarlar konusuna geçtik yani. Küf mantarı da e, uzun süre açık kalan mesela e, bu diyelim arkadaşlar silgiye ekmek diyelim. Bunu bir gün e, hatta bir ay, bir yıl e, dışarıda beklettim. Böyle hiç ağzını falan kapatmadım. Bu küflenir arkadaşlar. Zaten burada da örnek vermiş. E, ekmek, portakal ve benzeri. Parazit mantarı da arkadaşlar insanlara hastalık yapar. Geri kalan parazit mantarları da onların üzerinde yaşar. Pamukçuk ve saç kıran yaptığı hastalıktır arkadaşlar. Saç kıran saçın dökülmesini e, yapar. Pamukçuk da arkadaşlar bebeklerin dudak kenarlarında bulunan bir hastalıktır arkadaşlar. Not: bu nedenle başkalarının giysi ve giysi, tarak ve terliklerini kullanmayın arkadaşlar. Sorulara geldik arkadaşlar. Hangi hangiler hastalık yapar? A. Amip, amip parazit mantarı. C. Kültür mantarı. B. Maya mantarı. D. Hepsi. Maya mantarıyla kültür mantarı yapmaz. İkisi yapar. E, hepsi de olmayacağına göre o yüzden cevabım A arkadaşlar. Hangileri hastalık yapmaz? Kültür mantarı yapar, yapmaz. E, parazit mantarı yapar. Hepsi olmaz. Amip de yapar. O yüzden arkadaşlar cevabı A arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.